Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisiniz ve her şey yolundadır. Bu haftaki konumuz boyalar ve bileşenleri. Biliyorsunuz aslında boyaların kullanım alanları nelerdir? Biz sadece bu hafta boyaların aslında kimyasal açıdan yapısını incelemeye çalışacağız. Yani genellikle boyalar aslında çözücü, bağlayıcı madde ve renklendiriciler olmak üzere 3 ana bileşenden oluşmaktadır. Burada tablo şeklinde özetlemeye çalıştık. Çözücüler ya da incelticiler, işte genelde su, aseton, toluen ve ksilen gibi genel olarak kullanılan çözücülerdir. Bunların bir sürü çözücü örnekleri de vardır. Başka kullanılan çözücüler de vardır boyanın yapısına göre. Bağlayıcı maddeler ya da reçine, şu resimde görmüş olduğunuz aslında epoksi reçinelerdir. Örtücü ve renklendiriciler genellikle aslında kimyasal bileşiklerdir. Tabloda da görmüş olduğunuz gibi. Biraz bahsedelim şöyle kısaca. Çözücüler aslında boyanın uçucu kısmını oluşturan kimyasal bileşiklerdir. Boyanın üretimi ve uygulama sırasında kullanılan boyanın özelliklerinde değişiklik yapmadan boyayı incelten sıvılardır. Bizim halk arasında aslında kullandığımız incelticiler ya da çözücüler arkadaşlar bizim yaşadığımız yörede razizivaç diye biliniyor. Dolayısıyla o aslında çözücü olarak kullanılmaktadır. Özellikle yağlı boyaların inceltilmesinde inceltici olarak kullanılmaktadır. Aslında bunların özellikleri boyanın akışkanlığını istenilen seviyeye getirir. Fırça ile sürme, daldırma ve püskürtme, rulo ile sürme şeklindeki uygulamaları kolaylaştırmak için kullanılmaktadır. Emulsiyon esaslı boyalar genellikle kullanıma uygun kıvamda hazırlanır. Ancak gerekli hallerde uygun bir çözücü ile inceltilir. Plastik esaslı boyalarda inceltme su ile yapılır. Bağlayıcılar bunlar da önemli maddelerdir arkadaşlar. Bunlar aslında pigment ya da renklendirici maddeyi dolgu maddeleri ile birleştiren ana maddedir. Boyaların hemen hemen tüm karakteristikleri, örneğin mesela kuruma şekli ve süresi, diğer katmanlarla uyuşup uyuşmayacağı, dayanımı, uygulama biçimi, parlaklığı, uygulandığı yüzeylerdeki ya da yüzeydeki davranışları gibi hususlar bunların başlıcalarıdır. Örtücü ve renklendiriciler genel olarak pigmentler olarak biliniyor. Doğadan saflaştırılarak veya sentetik yollarla elde edilen bağlayıcı ve çözücüler içinde çözülmeyen toz halindeki katı taneciklerdir. Renk vermesi, örtücülük, parlaklık, fiziki ve kimyasal dayanıklılık boyaya sağladığı özelliklerdir. Renklendiriciler renklerinden başka şu özelliklere sahip olmalıdır. Mesela suda çözülmemeli, yağlarda çözülmemeli ya da çok az çözülmesi gerekiyor. Işıktan veya hava koşullarından zarar görmemesi lazım. Sürüldüğü yere örtme imkanı sağlamalıdır.
Boyalarda çözücüler, bağlayıcılar ve renklendiriciler yanında başka kimyasallar da bulunmaktadır. Her geçen senelerde aslında boya teknolojisi yeni yeni maddeler içine katarak farklı özellikteki boyaların elde edilmesine olanak sağlamaktadır. Mesela bunlara bakın: kurutucular, çökme engelleyiciler, ultraviyole ışınlarından koruyucular, köpük kesiciler, matlaştırıcılar ve antibakteriyel maddeler örnek verilebilir. Ki zaten boyanın kendisi aslında antibakteriyel özelliklidir. Özellikle kireçten dolayı. Yağlı boya kalın bir tabaka oluşturarak boyanın yüzeyin hava almasını en aza indirir. Su bazlı boyada bu tam tersidir. Yağlı boya daha parlak bir görünümde olup boya sonrası kısa bir süre için kullanılan yerde içinde bulunan solvent türü çözücülerden dolayı boya kokusu bırakır. Su bazlı boya ise koku bırakmaz arkadaşlar. Bu özelliklerle yağlı ve su bazlı boyaların binalardaki kullanım alanları farklılık gösterir. İşte örneğin su bazlı boyalar binanın iç yüzeylerinin boyanmasına kullanılırken yağlı boyalar ise binanın dış yüzeyinde kullanılmaktadır. Bakın burada su bazlı boya aslında plastik boyalarda denilebilir. Bağlayıcıları sentetik olan boyalardır. Yağlı boyalar ise bağlayıcıları yağ türü olduğu için yağlı boyalar olarak bilinmektedir. Burada birkaç tane şöyle hamer çalışması da var. Bunu geçen sene de sizlerle beraber hazırlamıştık. Okulumuzun duvarlarına asmıştık. Bakın siyah renk aslında karbon elementini içermektedir. Mesela bakın açık mavi renk işte kobalt kalay oksit bileşiğini içermektedir. Krom oksit yani krom 3 oksit aslında yeşil rengi. İşte kobalt fosfat yani 2 fosfat işte violet ya da mor rengini oluşturmaktadır. İşte turuncu rengini kadmiyum sülfoselenit ya da sülfoselen selenyum bileşiği oluşturmaktadır. Beyaz rengin ise birkaç tane farklı bileşik kullanılmaktadır. Çinko oksit, işte antimon trioksit, titanyum dioksit ve bu şekilde diğer bileşikleri de diğer renklerde de kullanılan kimyasal bileşikleri de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde farklı bir hamer hemen hemen diğeriyle aynı ama güzel bir şekilde hazırlanmış. Buradan istifade edebilirsiniz. Bu da bizim kullandığımız Fosforlu kalemler dediğimiz özellikle not tutmak için gerekli işaretlememiz gereken yerleri kullandığımız bir kalemler. Bakın kimyasal yapılarında bulunan bileşikler genelde hep aromatik özellikli bileşikler oluşturmaktadırlar. Bunların parlak olmalarının nedeni aslında şu aromatik halkalar içine elektronların hareket etmesinden kaynaklanmaktadır. Bakın burada mesela sarı renkte işte piren rengi kullanılmaktadır ya da piranin. Ondan sonra Acid Blue 9 adı ile bilinen bir bileşik ve bu şekilde diğer fosforlu kalemlerde de kullanılan renklerin kimyasal formüllerini buradan görebilirsiniz. Bir de geçen sene aynı şekilde böyle bir hamer hazırlamıştık. Hangi arkadaş hazırlamıştı bilemiyorum ama bunu sınıfınızdan bir arkadaş hazırlamıştı. Bakın burada mesela kırmızı rengin, yani tükenmez kalemlerdeki kimyasalların bileşimi. Bakın mesela kırmızı rengin ana maddesi, mavi rengin ana maddesi ve çözücüler olarak kullanılan genelde bileşikler. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar yeni konuyla karşınızda olacağım. Kolay gelsin.